Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Burası Suffolk çiftliği Osmaniye'de. Bakın şu Suffolk kuzu. Bunlar Suffolklar. Şöyle. Suffolk. Bu bakayım. Bu da kalın. Şimdi buradan biz Alman karabaş seçeceğiz. Bakın orijinal Suffolklar. Şu koyunun her birinin tanesi bilmiyorum, İngiliz bunlar. Yurt dışından geldi. Sanırım bakın şu gebe torbada yapmış. Eğer 40 milyar verirsek koyun tanesine vermez. Yani orada Alman karabaş var, kırmalar var da bakın. Bunlar saf ari. Kafalarına bakın. Bunlar kuzular doğunca böyle simsiyah doğuyor. Sonradan renkleri açılıyor. Bakın şu bir kuzu, erkek kuzu. Bakın. Değişik top gibi mal. Bunlar Suffolk. Bakın kulak yapılarına bakın, kafa yapısına bakın. Arkasındaki de Alman karabaş. İşte insanlara ilk geldiği dönemlerde şu Alman karabaşlara Suffolk diye iyi paraya sattılar. Suffolk'u da Suffolk diye sattılar. Bakın. Kulak yapısına, kafa yapısına bakın. Bakın bunlar dişi. Dişi ama koç gibi maşallah. 150 kilo gelir şu koyun. Bakın arkadakiler şişek kuzusu. Yani şişek toklu. Onlara doğurmuş. Kuzuları. Kafa yapısı biraz daha oval bunların. Suffolkların bakın arkadaşlar. Bacakları çok kalın. Geniş yani, sırtı geniş. Ben de burada denemek için biraz Alman karabaş alacağım. Onları çekeceğim şimdi. Ben de bunlardan pazarlığımız olursa 30 tane almayı düşünüyorum. Bu bir abinin bunları satacak. Ben de alacağım inşallah. Damızlık olursa damızlık, damızlık olmazsa da satarım yani. Şöyle gireyim.
Yani bunlarla doğan kuzular bakın siyah. Bakın şu açık. Şu Alman karabaş kuzu bakın. O biraz daha açık renkli. Bunların kafaları siyah oldu mu? Bunlara Suffolk koç salıyorlar. Suffolk kuzu veriyor yani. Şu koyun da Alman karabaşına benziyor da bu Fransız, bu Alman karabaşına benzeyen bir koyun var. Değişik bir ismi olan bir koyun. Bilmiyorum, belki bunu da alırım. Bakın bunlar hep Alman karabaşı arkadaşlar. İki tane koç var. Onlar da karşıda. Bakın. Koçlar Suffolk. Bakın bir tanesi bu. Bir tanesi de bu koçun. Bakın öbürleri Alman karabaşı. Bu Alman karabaşı Suffolk. Şimdi çeneyi görüyor musunuz suratı? Surat sivri. Yani kuzular ilk başta bunların siyah doğuyor ama sonradan sadece kafa ve ayakları siyah kalıyor. Yünleri beyazlaşıyor. Yani kırptığınızda yine fazla koyu renkli olmuyor. Yine koyu renkli oluyor sanırım. Açık renkli oluyor daha doğrusu. Vücudu sonradan beyazlaşıyor da. Aynı tavuk gibi bir şey yani bunlar. Tavukların civcivleri ilk çıkıyor, tüyleri sarı sarı oluyor, sonra renkleri değişiyor. Bunlar da öyle. Kuzuyken farklı renk, anaç olunca farklı renk oluyor. Meşhur Suffolk Alman karabaşından bir deneyeceğiz. Genelde alacağım koyunlar hep Alman karabaşı. Çünkü Suffolk'lar çok pahalı. Onlara da ithal koç koyacağım. Bir müddet böyle bir deneyeyim bakayım. Olursa olur, olmazsa da satarız. Şu koyunlar bile hep etli arkadaşlar bakın ya. Belki hesaplı alırsak inşallah.
Bir damızlık deneyeceğim. İşte burası gebe, kısır, karışık. İşte biraz seçeceğiz. Veteriner getireceğiz. Kısırına, gebesine. Ona göre bir şey yapacağız. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.